Yukarıda verilen 300 birim karelik özdeş kare biçimindeki iki kumaştan 300 birim kare deniyorsa 100 çarpı 3'ten yani 10 kök 3 birim bu karelerin birer kenar uzunlukları 10 kök 3. Şimdi birinci karenin çevresi 40 kök 3'tü. Kök 75 alanı 75 birim kare olan bir pembe parça çıkarılıyor. Yani kök 75 yaptığımız zaman 25 çarpı 3'ten 5 kök 3. Bir kenarı 5 kök 3 birim olan bir pembe parça çıkartılacak. Bir tane kenar çevreden eksilecek. Yerine 3 tane kenar eklenecek. Yani toplamda 2 kenarlık bir artış olmuş olacak. Dolayısıyla 40 kök 3'e 5 kök 3 artı 5 kök 3'ten 10 kök 3 ekliyoruz. Birinci şeklin çevresi 50 kök 3 oldu. İkinci şeklin çevresine gelelim. Alanı 4,5 birim kare olan yarım daire şeklinde bir kesim gerçekleştiriliyormuş. Yarım dairenin alanı 4,5 ise tam dairenin alanı 9 birim kare olacaktır. Yani pi r karenin sonucu 9 olacaktır. Pi yerine 3 yazıyorum. Öyleyse r kare 3'e eşit, r de kök 3'e eşit. Yani şuradan kök 3 kök 3, 2 kök 3'lük bir kesim olacak. Şimdi bu karenin çevresi 40 kök 3'tü. 2 kök 3 eksildi. Yerine ne eklenecek? Yarım dairenin çevresi eklenecek. 2 pi r yapıyoruz. 2 çarpı 3 çarpı yarıçap kök 3'tü. 6 kök 3. 6 kök 3 tam dairenin çevresi. Yarım dairenin çevresi 3 kök 3. Yani 2 kök 3 eksilecek ama yerine 3 kök 3 gelmiş olacak. 40 kök 3'ten 2 kök 3'ü eksilttik. 48, 38 kök 3. 3'ü de ekledik. 41 kök 3 oldu. 41 kök 3. İkinci şeklin çevresi. İkisinin çevre uzunluklarının farkı istenmiş. 50'den 41'i çıkarttık. 9 kök 3'lük bir fark olacak.